Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız muhabbet kuşları neden tüy döker? Bunları size bilgim doğrultusunda paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu birkaç videomda çekilişle ilgili kısa açıklamalar yaptım. Ve eksik yapan büyük bir kitle vardı. Onlar çekilişi tekrardan izleyip düzelttiler. Eğer ki siz de çekilişi yanlış yaptığınızı düşünüyorsanız çekiliş videomu izleyip beğeni atıp ve söylediğim kuralları yapıp çekilişe hak kazanabilirsiniz. Ayın 12'sinde 5-6 gibi çekilişim son bulacak. O tarihe kadar tekrardan izleyip eksiğiniz varsa yapabilirsiniz ve çevrenizdeki insanlara söyleyip onların da katılmasını sağlayabilirsiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra daha doğrusu direkt konumuza geçelim. Muhabbet kuşu neden tüy döker? Arkadaşlar bunun birkaç sebebi var. Öncelikle bunu mevsime bağlıyorum ben. Kış ayları olduğu için yazdan kışa geçtiğimizde veya ilkbahardan sonbahara fark etmiyor. Hayvanlar tüy yapısını değiştiriyor arkadaşlar. Nasıl yani? İnsanlarda olduğu gibi, yani insanlar yazın ince şeyler giyip kışın kalın kazak, atkı vesaire mont giydikleri için hayvanlar da üzerindeki tüyleri elbise olarak düşünürsek şu şekilde yapıyorlar. Yazın yani ilkbahar havanın sıcak olduğu zamanlarda kendilerine ince olan tüyleri, kendini koruyabilecek tüyleri döküp onun yerine kendilerine arkadaşlar kalın, daha kışın kendilerini korumaları için daha kalın tüyleri çıkarıyorlar. Bu şekilde hayvanlar tüy dökebiliyorlar. Bunlar aslında çok sağlıklı. Bunu yapmayan kuş sağlıksız oluyor. Ben şu an biraz etraf kirli. Böyle göstermek istiyorum. Hayvanlar tüye girmiş. Şöyle hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi bu bir günlük tüy dökümü arkadaşlar. Şöyle. Bunu görün istedim. Bilerek temizlemedim. Normalde her videomdan önce ve her gün temizliyorum. Bugün sizlere bu konuyu bu şekilde göstermek istedim. Canlı canlı görün istedim daha doğrusu. Söylediğim gibi mevsim geçişlerinde arkadaşlar muhabbet kuşları tüylerini dökerler. Onun dışında arkadaşlar muhabbet kuşları hasta olurlarsa iyi bakımsızlıktan tüylerini dökerler arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Hasta olan kuş genelde bir şey yemediği için köşeye geçip tüylerini döküp başını geriye koyacaktır. Ve bu şekilde tüy dökecektir rahatsız olduğu için. Bunlar anormal durumlar, hasta olmaları.
Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bunu genelde insanlar bilmiyor. Benim fikrim tabii ki. Böyle yavrularımızı da gösterelim bu arada. Tüy dökümleri genelde dişi kuşta oluyor. Bu da kuluçka dönemlerinde arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Kuluçkaya yatan dişi içgüdüsel olarak yuvalı hazırlamak için kendi tüylerini döküyor ve orada yumurtaların kırılmaması ve daha sıcak olması adına içgüdüsel olarak orada tüylerini döküp kendine güzel bir alan hazırlıyor. Bunlar da istem dışı oluyor arkadaşlar. Ben genelde yuvalıkları temizliyorum çünkü tüy dökümlerinde, tüy kapsüllerinde küçük küçük şeyler oluşuyor. Tozlar oluşuyor. Hatta şöyle dişimizi rahatsız edeceğim ama gördüğünüz gibi şu köşede arkadaşlar. Evet, şöyle büyük kalın tüylerin döküldüğünü görüyorsunuz. Ben her gün bunlara dikkat ediyorum ve her gün temizliyorum. Ama size bu videoda özellikle göstermek istedim. Sizler de ne dediğimi direkt kısa bir şekilde anlamanızı istedim açıkçası. Yani 3 sebebe bağladık şu an. Bunların ilk söylediğim mevsim geçişleri ve kuluçkadaki dişinin tüylerini dökmesi normal. Onun dışında hastalanıp kafasını geriye doğru atan kuşun tüylerini dökmesi anormal arkadaşlar. Ve kuşlarda B12 vitamin eksikliği arkadaşlar, bu çok önemli. Siz kuşlarınıza güneş almıyorsa ve B12 vitamin eksikliği varsa kuşlar gerçekten çok fazlasıyla tüyünü dökerler ve dökülen tüyün yerine çok tüy çıkmaz. Çıksa bile cansız oluyor arkadaşlar. Ve tekrardan onlar tüyleri çıkıp dökülüyor. Yani bir devir daim yapıyor. Çıkıyor, dökülüyor, çıkıyor, dökülüyor. Bunun sebebi vitamin eksikliği arkadaşlar. B12 vitamin eksikliği. Ben vitamin olarak aminosol vitamini kullanıyorum. O da bitti. Onu da yani değiştirebilirim. Başka vitamin deneyebilirim ama çok memnun kaldım. Gerçekten güzel bir vitamin. Yani içindeki amino asit sayısı, onun içinde birkaç tane vitamin çeşidi de var ve B12 vitamini de ben güzel bir şekilde kuşlara etki ettiğini söyleyebilirim. Yani gerçekten renk, onun dışında arkadaşlar, rengin dışında hayvanların tüylerinin canlılığı, bu şekildeki gördüğünüz gibi zaten yapısı çok güzel oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Sizler de eğer ki hiç kullanmıyorsanız vitamin, aminosol kullanmanızı tavsiye ederim.
Onun dışında arkadaşlar muhabbet kuşları bazı hastalık durumları var. Bunlar neler? Kısaca bunlardan da bahsedeyim sizlere. Şunlar arkadaşlar Fransız tüy hastalığı, French Mott diye geçiyor bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Bunlar kuşun geninde olan ve daha sonra kazanılan hastalık arkadaşlar. Yani kuluçka geçiren bir hayvanımız yavruları French Mott olabiliyor. Bu ortamın nemi, sıcaklığı ve havasına bağlı arkadaşlar. Genel gözlemim şu. Genel gözlemim yavru çıktıktan sonra ortamın çok hava almaması. Hava almadığı için de hayvan kanat diplerindeki o kapsüller galiba oksijen alışverişimi yapmıyor artık, gözeneklerde bir sıkıntı oluyor. Bu benim tecrübem tabii ki. Oradaki tüylerin çıkıp komple dökülmesi arkadaşlar. Kuşlarımız coştu tekrardan. Yavrularımız. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi French Mott zaten görürsünüz. Bunu Google'a da yazdığınızda kuşun sadece çıplak olduğunu, vücudunda baş ve kuyruk kısmında genelde çok küçük tüylerin olduğunu görürsünüz. Bu şekilde bu hastalığa da kesin hiçbir çözüm yok. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani kesin bir tedavisi yok açıkçası. Kesin tedavisi olmadığı için bu şekildeki kuşlar genelde hayattan arkadaşlar strese girip son buluyor. Nedeni ise hayvan uçamıyor. Yani bulunduğu sadece tabanda gezebiliyor veya gagasıyla çıkıp tünekte durabiliyor. Ve bu şekilde olan hayvan strese girip en son ölümle sonuçlanıyor. Gerçekten çok üzücü. Ama hayatın acımasız gerçekleri arkadaşlar bunlar. Birkaç maddeden bahsettik arkadaşlar. Onun dışında şöyle şimdi bir düşünüyorum. Sizlere paylaşmam gereken şeyler varsa onları da paylaşacağım. Evet arkadaşlar, son olarak da kuşlarınıza yulaf ve nijer tohumu vermeniz kuşu fazlasıyla tüye sokacaktır. Bu içindeki ürünler kuşun tüye girmesini sağlayacak arkadaşlar. Sizler eğer ki bunu bilmiyorsanız bundan sonra dikkat edin. Fazla nijer tohumu vermek, fazla yulaf vermek kuşları tüye sokacaktır istem dışı. Ve kuşlar tüye girdikleri için tüy dökümü gerçekleşecek, başka bir tüy çıkaracak. Bu gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü kuşlar zaten tüye giriyorlar. Eğer ki tüyünü dökemezse bunu denersiniz ve takviye edersiniz.
Bunlar da zaten özellikle yulaf kuşlarınızın tüylerinin rahat bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Hızlı bir şekilde, yani zaten hayvan tüydeyse hafif yulaf vererek tüyden hızlı çıkmasını sağlayabilirsiniz. Onun dışında hayvanınız tüyde olduğunu düşünelim. Hızlı çıkarmanız için neler yapılabilir? Bu söylediğim şey ve bunu genelde yazın yapın. Yani havalar soğuk olduğu için kışın duş aldırmanız biraz hayvana sıkıntı çıkarabilir ama küçük bir kabın içine hafif sirke, marul, nane veya maydanoz koyup kuşunuzun içerideki kafese koyun. Onlar gördüğü zaman onlar içine girip kendileri duş alacaktır. Bu da hayvanın hızlı bir şekilde tüyden çıkmasını sağlayacaktır. Sizler bu söylediklerimi yaparsanız hayvanlarınız tüye girip rahat çıkarlar ve fazla vermemeniz gerektiğini özellikle söylemek istedim. Fazla verirseniz de tüye girer. Bu söylediğim duş işini de fazla yaparsanız hayvanlar tekrardan fazla fazla tüye girmesi gerekebilir. Yani içgüdüsel olarak tüye girer. Bunlara dikkat edin. Tekrardan böyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yer kısmını da göstereyim. Bayağı bir tüy dökümü oluyor. Yani bunlar havaların sıcak olup soğuk olmasından, mevsim değişikliklerinden değişiyor. Bu yüzden arkadaşlar bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım birkaç da olsa arkadaşımızın işine yarar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.